Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda telefondan e-imza nasıl atılır bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikli olarak şu ayrımı yapmamız gerekiyor. Şimdi e, şirketlerin ya da bireysel e, şirket sahiplerinin kullanabildiği bir e-imza var. Bunu herhangi bir uygulama indirerek ya da telefonunuza işte yan yatırayım, imzalayayım bu şekilde olmuyor. E-imzayı postanelerden ücreti karşılığında bir yıllık, iki yıllık ve üç yıllık alabiliyorsunuz. Yani ikisini karıştıranlar oluyor. Benim e, göstereceğim şu şekilde bakın Play Store'da elektronik imza makinesi. Şu şekilde örnek veriyorum bir kira sözleşmesi olur ya da işte ikili bir anlaşmanız olur. Yani dediğim gibi daha basit işlemlerde mesela bir sayfanın altına imza atacak olursunuz. Mesela bakın sözleşmenin altına imza atıyor. Bu şekilde elektronik imza makinesi adlı uygulamayı indirmenizi öneriyorum. Ancak e-imza olarak resmi işlerde kullanmak istiyorsanız bunlar kesinlikle geçerli değil arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Onun için postaneye gidip bir, iki ya da üç yıllık bir e-imza şirketi seçmeniz ve e, ücretini yatırarak oradan almanız gerekiyor. E-imza zaten flash bellek olarak geliyor ve bunu kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi burada söylediğim uygulama daha basit bir uygulama. Ancak sizler için göstermiş olayım. Bakın burada mesela kişi üzerine tıklıyor, telefonu yan çeviriyor ve e, ekrana dokunmak suretiyle imzasını atıyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.